Trendyol 1. Lig'in 18. haftasındaki Atakaş Hatayspor, Serikspor maçı, 1-1 berabere sona erdi. Stat, Fuat Tosyalı hakemler, Oğuzhan Gökçen, Haydar Avcı, Oğuzhan Kocaçoban Atakaş Hatayspor, Demir Sarcalı, Engin Can Aksoy, Recep Burak Yılmaz, Ersin Aydemir, Yiğit Ali Buz, Baran Sarka, Ünal Emre Durmuşhan, Ali Yıldız, DK. 85 Barış Uzel, Eren Güler, Mustafa Sait Aydın, Deniz Aksoy Serikspor, Erten Ersu, Serkan Emrecan Terzi, Martinov, Bilal Ceylan, Gökhan Akkan, Batuhan İşçiler, Gökhan Karadeniz, Şanverdi Çetin, Şeref Özcan, Sami Gökhan Altıparmak, Sadigov, DK. 63 Sertan Taşkın, goller, DK. 4 Baran Sarka, Atakaş Hatayspor, DK. 36 Şeref Özcan, Serikspor, Sarı Kartlar, DK. 26 Recep Burak Yılmaz, Atakaş Hatayspor, DK. 28 Batuhan İşçiler, Serikspor.